Herkese selamlar. Bu videomuzda yirmi beş Haziran iki bin yirmi bir tarihinden itibaren geçerli olacak olan bim aktüel ürünlerini değerlendiriyor olacağız. Bakalım bu hafta bim mağazalarına ne tarz ürünler geliyormuş. Hadi gelin daha fazla vakit kaybetmeden videoya geçiş yapalım. İlk ürünümüzle başlangıç yapalım. Vudoy markasından ahşap bloklar yirmi dokuz doksan, yüz parçalık bir oyuncak. Dede markasından süper bambu çubuklar otuz dokuz doksan, üç yüz parçalık bir ürün. Keysmart markasından baskül altmış dokuz doksan, iki yıl garantisi olan bir baskül. L C D ekrana sahip, aynı zamanda otomatik başlama ve kapanma gibi özellikleri mevcut. Kız çocukları için elbise on dokuz doksan, gördüğünüz gibi iki farklı modeli ve iki farklı renk seçeneği mevcut. üç ve on yaş aralığındaki çocukları için uygun yüzde yüz pamuk olan bir elbise. Hometech markasından boyun masaj aleti seksen dokuz doksan. Hem araç hem de ev için kullanıma uygun olan bir ürün, aynı zamanda ayarlanabilir hız seçeneği mevcut. Kadınlar için Viskon Capri yirmi iki elli, farklı renk seçeneklerine sahip olan bir ürün. yüzde yüz viskon, medium, large ve X large bedenleri mevcut. Dekoratif ferforje saksıya geldik, kırk dokuz doksanlık bir fiyatı var. Starcom markasından mini el fanı on dokuz doksan, üç kademeli hız ayarı ve sessiz çalışabilme özelliği mevcut. Aynı zamanda standı olan bir ürün. Erkekler için günlük ayakkabı yirmi yedi doksan, lacivert, siyah ve gri renk seçeneklerine sahip. kırk ve kırk dört numara aralığındaki modelleri mevcut. Erkekler için fileli şort yirmi iki elli, yüzde altmış pamuk, yüzde kırk polyester, medium, large, X large ve X X large bedenlere sahip. Gri ve koyu gri olmak üzere iki farklı renk seçeneğine sahip. Schwarz markasından haşere öldürücü elli dokuz doksan, asma halkası mevcut, iki yıl garantisi var ve beş watt gücünde bir ürün. Sivrisinek, karasinek, yaban arısı, tatarcık ve benzeri gibi uçan böcekleri otomatik olarak yok etme özelliğine sahip olan bir ürün. Kadınlar için günlük ayakkabı on dokuz doksan, siyah, beyaz ve gri olarak üç farklı renk seçeneği mevcut. otuz yedi ve otuz dokuz numara aralığındaki modellere sahip. Karma koli kamyonlar ve çay seti otuz yedi doksan. İç mekan kaydırmaz taban paspası on iki elli, altmış santime doksan santim ölçülerinde. Şarj kablosu on dokuz doksan. Gördüğünüz gibi bir adet U S B girişi ve üç adet de şarj girişi mevcut. iki yıl garantisi olan bir ürün. bir nokta iki metre uzunluğunda, aynı zamanda ultra dayanıklı tasarıma sahip. Martı Çocuk'tan kodlayarak boyamayı öğreniyorum kitapları iki elli, farklı modelleri mevcut olan bir ürün. Pilsan marka park salıncak otuz dört doksan, farklı renk seçenekleri mevcut. dört kapaklı tek çekmeceli dolap iki yüz yetmiş dokuz T L. En olarak altmış santim, boy olaraksa yüz kırk altı santim ölçülerinde iki yıl garantisi olan bir ürün. Çocuklar için lisanslı pijama takımı yirmi dokuz doksan, farklı modelleri mevcut olan bir ürün. Aynı zamanda üç ve on yaş aralığındaki çocuklar için ideal bir ürün. Mimilos markasından desenli katlanır masa yetmiş dokuz doksan, Kız çocukları için mayo yirmi beş doksan, farklı modelleri mevcut olan bir ürün. mister Green markasından esnek saplı mop otuz dokuz doksan, mor ve yeşil renk seçeneklerine sahip olan bir ürün. Saçaklı yüzeyi diğer mikrofiber yüze göre daha fazla yüzeye temas edebilir özellikle. yirmi üç santimlik lisanslı top on iki elli, gördüğünüz gibi farklı modellere sahip. Otantik kilim minder dokuz doksan, dört farklı modeli mevcut. otuz beş kırk santim ölçülerine sahip olan bir minder. Peşkir yedi doksan, doksan santime altmış beş santim ölçülerinde ve yüzde yüz pamuk. Pijama takımı otuz yedi doksan, yüzde yüz pamuk, small, medium, large ve X large bedenleri mevcut. Farklı desenlere sahip olan bir pijama. Kadınlar için polo yaka elbise yirmi dokuz doksan, small, medium, large ve X large bedenleri mevcut. Fakir markasından saç kurutma makinesi doksan dokuz doksan, iki yıl garantisi olan bir ürün. Aynı zamanda iki farklı hız ayarı ve üç farklı sıcaklık ayarına sahip olan bir ürün. Erkek çocuklar için Gezer marka sandalet on dört doksan, siyah ve gri olarak iki farklı renk seçeneği mevcut. otuz ve otuz beş numara aralığındaki modellerin mevcut olduğunu belirtelim. Kız çocukları için Gezer sandalet ise on yedi doksan, yine gördüğünüz gibi iki farklı modeli mevcut. Yine otuz ve otuz beş numara aralığındaki ürünlerin mevcut olduğunu belirtelim. Çocuklar için şapka on üç doksan, dört farklı modelde. Stanley markasından sıfır nokta kırk yedi litrelik termos iki yüz elli dokuz T L. yedi saat sıcak, otuz altı saat buzlu, dokuz saat soğuk tutma özelliğine sahip, ömür boyu garantisi olan bir termos. Kız çocukları için tight tişört takımı on dokuz doksan, beş on yaş aralığındaki çocuklar için uygun. Kadın ve erkek terlik on dokuz doksan, farklı renklere ve farklı modellere sahip. Kadınlar için otuz altı ve kırk, erkekler için ise kırk ve kırk dört numara aralığındaki ürünler mevcut. Diatsu markasından vantilatör var şimdi karşımızda. yüz kırk dokuz T L'likte bir fiyatı var. yüz kırk beş santimlik boya ve yüz yirmi dakikalık zaman ayarına sahip olan bir ürün. Aynı zamanda iki yıl garantisi mevcut. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Umarım sizler için faydalı ürünleri anlatabilmişimdir. Ürünler hakkında daha detaylı bilgi için lütfen PriceGuru kanalına abone olmayı unutmayın. İyi haftalar dilerim.